Gümüşhane'de Türkçe eğitimi alan Kamerunlu üniversite öğrencisi Müslüman olarak Ahmet ismini aldı.
Gümüşhane Üniversitesi'nde bu güzel nezih mekanı bize açıp bizim Yakasa İlahi grubunu ilahi dinletisi için sahneye arz ediyorum.
Gümüşhane Üniversitesi Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde Türkçe eğitimi alan Kamerunlu Mefenza yirmi bir yaşında. Genç öğrenci arkadaşlarından ve çevresinden İslam dininin güzelliklerini dinleyerek Müslüman olmayı seçti. İslam dininin gerektirdiği ibadetleri de yerine getirmeyi ihmal etmeyen Kamerunlu genç, Müslüman olduktan sonra Ahmet ismini aldı. İslam'ı seçtikten sonra arkadaşlarına da anlatmaya başlayan Kamerunlu Ahmet ile birlikte TÖMER'de eğitim gören özellikle Afrikalı öğrencilerin İslam dinini seçmesinden memnun olduklarını söyleyen üniversite yöneticileri, öğrencilere İslam dininin gereklilikleri ile ilgili hem yardım ediyor hem de destek veriyor.
Müslümandan hangi bir din, hangi dini olduğunu bilmiyor. Ondan e, kendi kendini keşfetmiş İslam dini. E, şöyle bir farklılık olduğunu, yani İslam dini gerçek bir din ve en iyi yol, en iyi yolu olduğunu kendi kendini keşfetmiş.
TÖMER Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasına yabancı öğrencilerin yoğun katılımı dikkat çekerken, yarışmada dereceye giren öğrencilere ödüller verildi.
Ee, İslamlara biraz kuralları ve
Çadlı ev arkadaşı ile İslam dini üzerine yaptıkları konuşmalardan etkilenerek Müslüman olduğunu ifade eden Mefenza, daha önce Hristiyan olduğunu ve İslam dinini bilmediğini belirtti.
İslam dini kuralları biraz uygundur.
Hmm, j'ai choisi d'être musulman euh, parce que euh, les musulmans, ils pratiquent euh, parce qu'ils sont euh, soumis à la religion.
Bizim kardeşimiz şöyle diyor, bir ay önce İslam'a girdi ve İslam girdiğinin sebebi şu, İslam dini iyi dini olduğundan inandı. Önce de bilmiyordur İslam'ı, yani Hristiyan biri. Ee, ondan sonra ev arkadaşı vardı, o da Çatlı bir ev arkadaşı. O da yani sohbet ederkenden Müslüman dini faydaları, nasıl bir dini olduğunu belirterek ondan sonra kendi kendine imanı, kendi kendinin imandan İslam dini de seçilmiştir.
Ouais, ils vont beaucoup me déranger, comme présentement même.
Ha. E, aileleri biraz şu an şu ana kadar haberleri yok. İlla ki bu karardan e, tepki gösterecekler. Être musulman, tu sentais quoi?
Mhm. Bon, j'avais, j'avais peur, beaucoup peur.
Hı. Biraz korkuyor yani <laughs> çok şeyler fazla bilgilerden bilmediğin için biraz korkuyor.
Peki ibadetlere başladı mı?
Est-ce que tu as commencé de faire la prière, le, euh, le truc là, la prière, d'aller à la mosquée ou bien?
Oui, j'ai commencé avec un ami.
Il est avec ton ami.
Oui, voilà.
Ha. Şeyden şimdi başlamıştı. Ee, arkadaşı var yanımızdaki oğlum. Ee, ona İslam İslam dini yolunu göstermeye çalışıyor diyor.
أعوذ بالله من الشيطان هم في كل ولا هم يذكرون.
Müdürlüğümüz bünyesinde daha ziyade Afrikalı öğrencilerimiz var. Ve bunların da bir kısmı da farklı dinlerden. E, tabii genç insan gelince öğrenci elbette araştırıyor. E, doğru bir yaşam tarzı, en doğru hayat tarzı nedir? Efendim mutluluğa nasıl ulaşılır? İnsanın dünyaya gelmesinin hikmeti nedir gibi. E, bunlardan da zaman zaman e, Allah'a şükür Müslüman olanlar, e, Müslümanlığı tercih edenler oluyor. Bu bizim için büyük bir iftihar kaynağı, büyük bir sevinç kaynağı. Gümüşhane Müftülüğü'ne veya farklı yerdeki müftülüklere de gidip e, İslam'ı seçtiğini belirtebiliyorlar. Tabii inanç bir illa bir yere gitmesi de gerekmiyor elbette. E, birçoklarını belki haberimiz olmadıkları da olabiliyor. Yani daha sonra buradaki etkileşimle işte Müslüman olan da başka bir yerde Müslümanları ilan eden de olabiliyor. Çünkü din değiştirmek, farklı bir dine geçmek gerçekten kalbi bir süreç. E biz tabii öğrencilerimize burada gerek Uluslararası Öğrenci Koordinatörlüğü, gerek TÖMER bünyesinde gerçekten e, yani yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her ihtiyaçlarına koşmaya çalışıyoruz. Ev eşyalarından tut da farklı maddi ihtiyaçlarına kadar karşılamaya çalışıyoruz. Bundan etkilenen çok öğrencimizin olduğunu düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışması yapıldı. Ve bunun da güzelliği önce uluslararası öğrenciler için düşündük. Ama daha sonra Türk öğrenciler de başvurunca arkadaşların belirttiğine göre Adem hocamızın, Yılmaz Bey'in e, bu Türk öğrencilerin de katılımı da yani ortaklaşa, yani iki renkten, farklı milletlerden insanların bir araya geldiği bir yarışma oldu. Burada farklı bir güzellik oldu.
هل يراكم صرف الله قلوبهم.
اختلفوا فيه لفي شك منه. ما.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ كتابك كفى.